Ahirette yaptığımız zerre kadar iyiliğin karşımıza çıkacağı, zerre kadarsa kötülüğün karşımıza çıkacağı belirtilir birçok Kur'an ayetinde. O zaman demin dediğin <laughs> sorunun cevabı da burada. Şu anda yapacağımız her şeyi zerre kadar iyiliğimiz karşımıza çıkacak, zerre kadar kötülüğümüz de karşımıza çıkacak şekilde şu anı değerlendirmemiz lazım. Bu dünyada biz kendimizi şöyle bir düşünelim, kimlere beğendirmeyi düşünüyoruz? Bizi işte kız arkadaşım, işte erkek arkadaşım çok beğensin, hocalarım çok beğensin, öğrenciler beğensin, patronlar beğensin.
Patronları.
Özellikle kendimizin yaşına denk olan kendimizin akranları beğensini de birçok insan çok önemser çünkü daha çok onlarla muhatap oluyor. Yani birçok insanın hayatındaki en önemli hedefi böyle parayla bile yarışabilecek kadar önemli hedefi genelde karizması oluyor. Karizması dediğim şey aslında diğer insanlara karşı kendini beğendirme isteği. Onların gözünde önemli bir varlık olma isteği. <laughs> Oysa demin söylediğin şeyi anlayan bir insan şunu anlar. Bizim illa kendimizi beğendirmeyi önemsiyorsak her şeyden önce kendimizi Allah'a beğendirmemiz lazım. Niye? Çünkü bu kadar çok önemsediğimiz varlıklar kısa bir süre sonra yok olacak. Onların bizle ilgili düşünceleri de ölümle hafızalarından silinecek. Biz ölünce ise bizim hafızamızdan başkasıyla ilgili düşünceler silinecek. İşin doğrusu bizle ilgili insanların düşünceleri de yani aslında bizim yaptıklarımıza tanık olduktan birkaç gün sonra siliniyor da işin doğrusu. Hadi hep bizi düşünseler bile sabah akşam bizim zannettiğimiz gibi, <laughs> birçoğumuzun zannettiği gibi, ölünce hafızalarından bizle ilgili düşüncelerini silinecek. O zaman biz aman diğer insanlar ne der diye bu zindandan kurtulmamız lazım. Ali Şeriati'nin tabiriyle bazen ötekiler bizim zindanımız oluyor. Bizim her şeyden önce yaratıcıya kendimizi beğendirmemiz lazım. Çünkü içimize aslında bu kendimizi beğendirmenin bu kadar güçlü bir his olarak konmasının sebebi Allah'a kendimi beğendirmemiz için. Biz oysa Allah'a kendimizi beğendirmemiz için içimize konmuş bu hissi alıyoruz. Diğer insanlara kendimizi beğendirmek için boş yere işin doğrusu sarf ediyoruz. İşte ahirette dünyada yapacağı her şeyin karşısına çıkan insan her şeyden önce Allah'a kendisini beğendirmenin önemini anlar. Çünkü Allah bizim her yaptığımızı görüyor ve unutmuyor, değil mi? Allah'ın isimlerinden bir tanesi işte hafızız. Yani veyahut da bir ismi habir, her şeyden haberdar olması. Yani yaptığımız her şeyin farkında olan, yaptığımız her şeyin hafızasında olan Allah. Geri kalan hiçbir varlık değil. O zaman ve yaptığımız iyilik ve kötülükleri karşımıza çıkaracağını olan Allah. O zaman biz bugünümüz ve bu anımızı bu gerçek çerçevesinde değerlendirmemiz lazım.
İşte hocam bazen hayatın cazibesine herhalde çok kapılıyoruz. Rabbimizin içimize koyduğu kendimizi beğendirme arzumuzu maalesef bizi yaratan, her şeyimizi bize var eden, sevdiklerimizi, sahip olduğumuz her şeyi, sağlığımızı vesaire tüm bunları maalesef unutarak bunu sadece insanlara konsantre etmek gibi bir ne yazık ki unutmaya, yani bir nisyana sebebiyet verebiliyoruz.